yirmi dördüncü videodan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bugün bu videoda size Bodom Gölü'nden bahsedeceğim. Bodom Gölü Espoo şehrinin Oittaa bölgesinde yer alan, genişliği üç kilometre, uzunluğu ise bir kilometre olan bir göl. E, bu gölün önemli, daha doğrusu adının bilinmesinin sebeplerinden bir tanesi bu gölde beş Haziran bin dokuz yüz altmış yılında hala çözülemeyen bir cinayet işlendi. Bu cinayete sonradan değineceğim. Şu anda birazcık size gölün bugünkü halini göstereceğim. Gölün etrafında şu an kamp yerleri, çadır yerleri, oteller vesaire tarzı yerler var. Yani göl şu anda turistik bir mekan olarak kullanılıyor. İnsanlar buraya geliyor, göle giriyorlar, piknik yapıyorlar, kamp yapıyorlar. Şu anda herhangi bir şekilde kısıtlama yok gölün etrafında. Kısa bir ara veriyoruz. Yani on Temmuz'da kanala ilk video yüklediğimden tam bir ay sonra e, kanal yüz aboneye ulaştı. Bu yolda beni destekleyen, benim yanımda olan ve bana destek veren herkese teşekkür ederim. Bu küçük bir başlangıçtı. Umarım bu başarının devamı gelir ve bu başarının da yanımda olduğunuz için tekrardan teşekkür ederim. Evet, videoya devam ediyoruz şimdi. Ve göl ile ilgili de şöyle bir bilgi daha vermek isterim. Children of Bodom diye bir tane müzik grubu var Finlandiya'da, metal müzik yapan bir grup. O müzik grubun ismi de yine bu gölden, daha doğrusu bu göldeki cinayetten geliyor. dört Haziran bin dokuz yüz altmış yılında dört arkadaş Bodom Gölü kenarına kamp yapmaya karar verir. on beş yaşındaki iki kız Irmeli ve Tuulikki, on sekiz yaşındaki iki erkek Seppo ve Nils. Gece dört sularında katil kamp alanına gelerek bıçak ile önce çadırı parçalar, sonrasında dört çocuğa saldırır. Öğlen doğru saat on birde bölgede yürüyüş yapan bir yer tarafından cesetler bulunur. Tuulikki ve Seppo'nun bedenleri çadırın içerisinde bulunur. Keskin olmayan bir cisim ile öldürülmüşlerdir. Sevgili oldukları bilinen Irmeli ve Nils ise çadırın üzerinde bulunurlar. Irmeli vücudunda birçok bıçak izi taşıyordu. İlginç bir şekilde belden altı çıplak bir şekilde bulundu. Diğerlerinin aksine çok daha vahşice öldürülmüştü. Öldükten sonra da bıçaklanmaya devam edilmişti. Sevgilisi Nils diğer üç kişinin aksine ölmemişti. Baygın bir halde kız arkadaşının yanında yatıyordu. Vücudunda yaralanmalar, çenesinde çatlak ve kafatasında travmaya sebep olacak bir yaralanma vardı. Sorgu sırasında çocuk olayla ilgili neredeyse hiçbir şeyi hatırlamadığını söyledi. Sadece kıpkırmızı iki göze sahip simsiyah kıyafetli birisini hatırlıyordu. Cinayet sabahı altı sularında olay yakınlarında kuş gözlemciliği yapan bir grup uzak bir mesafeden çadırı gördü.
İfadelerinde çadırdan uzun, sarı saçlı birinin uzaklaştığını söylediler. Aynı şekilde olay yerinin yakınında bir görgü tanığı da sarı saçlı kişi gördüğünü onayladı. Cinayet mahalline sadece beş kilometre uzakta yaşayan eski K G B ajanı olan Hans Esman, cinayet sabahı bölgedeki hastanede görüldü. Tanıkların ve doktorların ifadesine göre üzerinde kan izleri, tırnaklarında toprak kalıntıları vardı. Oldukça endişeli ve asabi davranan Hans, ilginç bir şekilde bayılma numarası yaptı. Hans'ın saçları ve kıyafetleri kuş gözlemi yapan grubun tarifine birebir uyuyordu. Hans ilginç bir şekilde katilin robot resmi çizildikten ve kamuoyuyla bu resim paylaşıldıktan sonra saçlarını kestirdi. Valdemar Gillström cinayet mahalline çok yakın mesafede yaşıyordu. Genel halk tarafından çok asabi olduğu biliniyordu. Çocuklara ve bölgede kamp yapan kişilere karşı nefret duyduğu söyleniyordu. Evinin yanından geçen çocuklara birkaç kez taş attığı da bilinmekteydi. İlginç bir şekilde cinayetten bir süre sonra Valdemar komşularına cinayeti işlediğini itiraf etti. Valdemar'ın cinayetten birkaç gün sonra evin yanındaki su kuyusunu doldurması da hiç bulunamayan cinayet silahlarını buraya sakladığı şüphesini uyandırdı. Polise giden komşuları itirafı anlattıklarında polis Valdemar ve karısını sorguya çekti. Fakat karısı eşinin bütün gece onunla birlikte uyuduğunu söyleyince kanıt yetersizliğinden salındılar. Valdemar yıllar sonra Bodom Gölü'nde intihar ederek boğuldu. Eşi ise ölüm döşeğindeyken kocasının aslında katil olduğunu, polise yanlış ifade vermesi için onu tehdit ettiğini açıkladı. Üçüncü ve son şüpheli cinayet mahallinden canlı kurtulan tek kişi olan Nils. Kıskançlığıyla tanınan Nils, polis raporlarına göre cinayet gecesi alkollüydü. Kız arkadaşı olan Irmeli'nin vahşice öldürülmüş olması ve hiçbir şey hatırlamıyor oluşu okları üzerine çevirdi. Fakat hiçbir kanıt olmadığı için uzun bir süre tutuklanamadı. kırk dört yıl sonra iki bin dört yılına kadar. iki bin dört yılında cinayet soruşturması yeniden açıldı. Teknolojinin de gelişmesiyle cinayet mahallindeki eşyalara, kıyafetlere D N A testi yapıldı ve kamptaki dört çocuğun D N A'sından başka D N A'nın bulunmaması okları yine Nils'e çevirdi. Kendisi gözaltına alındı ve sonrasında gerçekleşen dava sonucunda cinayeti reddetmesine rağmen tutuklandı. Fakat karşı açılan dava ile bir yıl hapiste kaldıktan sonra serbest bırakıldı. altmış bir yıl önce işlenen bu cinayet bunca yıldan sonra hala çözülememiş durumda. Evet, bu cinayet, daha doğrusu katliam artık ne diye isimlendirilirse, bu görmüş olduğunuz alanda yapılmış. Daha doğrusu ben biraz internetten araştırdım. Ee, geniş bir alan gösteriliyor cinayet yeri olarak. Ben de o alana şu anda geldim. Size biraz etrafı göstermek isterim. Öncelikle tahmin ettiğim kamp yaptıkları o gençlerin yerin burası olduğunu düşünüyorum. Ve yine o haritada gösterildiği üzere biraz daha ileride de bir yer var. Orayı da göstereyim size.
Bu cinayetin yine bu bölgelerin birinde işlendiği iddia ediliyor. Dediğim gibi ben bu bilgiyi internetten araştırdım ve harita üstünde böyle bir alan yuvarlak içine alınmıştı. Onu da koyarım videoya. Şu anda ise o alandayım. Bahsetmiştim zaten, göl şu anda aktif olarak kullanılıyor. İnsanlar yüzmeye, gezmeye, eğlenmeye geliyorlar. Hatta balık tutmaya vesaire de geliyorlar bu göle, bu göle. Kenarda da zaten insanların yüzdüğünü duyabilirsiniz. Ve burası da yine o işaretli alandaki diğer bölgeler. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu bahsettiğim gibi gizemli olay uzun süredir çözülemiyor, katili bulunamıyor. Bu da yine Finlandiya'da yaşanan en gizemli olay olarak geçiyor. Çekmek istediğim yerleri, video fikirlerinizi, merak ettiğiniz soruları yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü genel olarak içerik bulmakta şu sıralar biraz zorlanıyorum. O yüzden sizin merak ettiğiniz yerleri çekmek isterim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim ve bana destek olmak için de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Bay bay.